İlseven Akademi, uzman eğitmenlerin düzenlemiş olduğu 1001 eğitim projesine hoş geldiniz. Bu eğitimlerin ve üst seviye eğitim kurlarının devamının gelmesini ve alanında uzman eğitmenlerimiz tarafından verilen 1001 eğitimle kişisel gelişiminize katkı sağlamak, iyi bir kişisel gelişimci olarak bunu bir meslek haline getirmek ve bu meslekten gelir kazanmak istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Ayrıca bu eğitimlerle elde edeceğiniz deneyimleri, pozitif görüş ve önerilerinizi bizimle videolara yorum yaparak paylaşabilirsiniz.
Bilinçaltının farkında olmayan kişi başına gelen her şeyi kader zanneder. Kader deyip geçme, bak ne diyor sırrın sahibi. Biz her insanın kaderini kendi çabasına bağladık. İsra suresi de özellikle bu diyor. Bakın bu Kur'an-ı Kerim'de bile aslında bizler için çok güzel anlatılmış. Fakat umarım bugün eğitimde tamamen anlarsınız. Bilinçaltı nedir? Bilinçaltı biz farkında olmadan beynimizin bilinç dışı çalışan, vücudumuzdaki istemsiz kasları yöneten, bütün duygularımızla algıladığımız her şeyi adeta bir bilgisayarın yazılım programı gibi kaydeden ve gerektiğinde kullanmak üzere bilince veren parçasıdır. Arkadaşlar ekranı paylaşıyorum. İstediğiniz zaman bu bilgilerin fotoğrafını çekebilirsiniz. Bünyesinde var olan bilgileri istenildiği takdirde bilince taşır. Bilinçaltı normal şartlarda kontrolsüz olarak kendini gösteren bir faktör olurken insanlar diledikleri takdirde bilinçaltını yönlendirmeyi öğrenebilmektedirler. Bilinçaltı nasıl oluşur? Zihnimizin %10'u bilinç, %90'ı bilinçaltımızdan oluşuyor. Zaten bu tabloda da ekranda gördüğünüz resmi hepiniz daha önce fark etmişsinizdir. İnsan beyninde günlük hayatta erkeklerde 20 bin, kadınlarda 50 bin ve 70 bin arasında düşünce yer almaktadır. Bu düşünceler hepsi bilinçaltında kayıt oluşturuyor. Sadece gördüklerimiz değil, duyduklarımız, hissettiklerimiz, dokunduklarımız, kısacası 5 duyu organımızı aktif kullandığımız her şey, uyku dahil bilinçaltı kayıt oluşturmaya devam ediyor. Rüyalar bile bilinçaltında çok önemli. Anne karnında bebeğin oluşumundan 9 ay önce bilinçaltı kayıda başlıyor. DNA'larımızda da atalarımızdan aldığımız bilinçaltı kayıtlarımız mevcuttur.
Bilinçaltı nasıl çalışır? Bilinçaltının geçmiş ve geleceği yoktur. Şimdiki zamanda çalışır. Kişinin beklentisi ne kadar azsa bilinçaltı daha rahat çalışır. Kişinin beklentisi ne kadar büyükse kişinin bilinçaltına önceden kodlanmış duygu ve düşünceler çok yoğun olarak çalışır. Bilinçaltı acı ve zevk ile değişime geçer. Kişinin aile, çevre, okul ve kök inançları bilinçaltında dış uyarıcılar ve bilinçaltını şekillendirir. Arkadaşlar, burada özellikle söylemek istediğim, hepimiz farklı ailelerden, farklı kültürlerden, özellikle Türkiye'de atalarımızdan aldığımız savaş, göç, ne bileyim fakirlik ya da hak yeme, yani atalarımızdan bize geçen bilinçaltı kodlarımız var. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. Büyüklerimize özellikle sormalıyız. Neler yaşadılar, neler yaptılar. Yani kökümüzü öğrenmemiz gerekiyor. Bilinçaltı nasıl yönetilir? İnsan beyninde 5 farklı beyin dalgaları mevcuttur. Bunlar gamma, beta, alfa, teta ve delta'dır. Şimdi size bunları kısaca açıklayacağım. Gamma beyin dalgası, beynin en aktif ve en uyanık olduğu zaman, savaş veya kaç sinir sistemini tetikleyen durumlarda meydana gelir. Bir şey öğrenirken, bilgiyi işlerken insanın içinde olduğu durumdur. Beta beyin dalgası, beyin dalgası ile gündelik yaşamda sıkça analiz yapan ve bu olayları yorumlayan beyin dalgasıdır. Konuşurken, düşünürken, uyanıkken, problem çözerken çok yüksek frekansa çıkar. Stres, öfke, kötü haber dinlerken, beyin aşırı stres hormonu yükselirken kişi beta frekansındadır. Alfa beyin dalgası, bilinçaltına giriş kapısı olup bilince devre dışı bırakıldığı senaryodur. Uykunun ilk evreleri. Sanki sakin ve huzurluyken gözünüzü kapatıp nefes aldığınızda o içinizde hissettiğiniz titreşim, sakinlik duygusu huzurun frekansıdır. Zihni dinlendirme halidir. Aslında bizlerin bilinçaltıyla iletişimde en çok kullandığımız alfa beyin dalgasıdır. Biz bunu nasıl yöneteceğimizi bilmediğimiz için hani deriz ya bazen, uyuyor gibiydim ama her şeyin farkındaydım. Hayal kurma, dalıp gitme, çok rahatlatıcı durumlarda aslında kişi alfa frekansında olduğunu gösteriyor. Bu durumlar bizim için bilinçaltımıza kodladığımız güzellikler, güzel düşünceler, Ya da aklımızda geçmişe ait yaşadığımız bir dair bir düşünce varsa bu durumlarda direkt biz istemeden bunu içimize almış oluyoruz. Teta beyin dalgası zihnimizin bilinçli veya bilinçsiz arasında kalan kısmını yönetir. Anıları, duyguları muhafaza eder. Her zaman yaratıcıdır. Stresin hiç olmadığı, aydınlanmadan önce karanlık bölgedir. Ressam ve müzisyenlerin kabiliyetlerini ortaya çıkarır. Hipnoz ve rüya görmede kullanılır. Duyguların, ruhsal bağlantılarımızın ve ilham duygusunun bilinçaltı zihnine bağlanmasına izin verir. Delta beyin dalgası. Büyüme hormonu hücre yenilenmesini arttırır. Uykuda ve nefes sonrası yapılan derin meditasyonlarda oluşur. Doğru beslenme ve düzenli meditasyonla hayatımızdaki seçimleri bilinçli yapmamızı sağlayan frekanstır. Sezgiler eşlik eder.
Almış olduğunuz bu eğitimin e-devletinizde resmi olarak görünen ve uluslararası üniversite onaylı sertifikalarını almak ister misiniz? Bu eğitimlerin üst seviye kurlarını da yine kurumumuzdan alarak resmi belgeye sahip birer kişisel gelişim uzmanı olabilirsiniz.
Şimdi bu şekilde bizim beynimizde oluşturduğu dalgaları gösteriyor. Yani hayatımızda düşündüğümüz, uykudayken, kalkarken, yürürken, yemek yerken aslında bizim beyin dalgalarımız her an aktif halinde, iletişim halinde, bilinçaltımız ve beynimiz iletişim halinde. Ve iyi hislerle güzel şekilde hayatımızı ilerletirsek her 16 saatte bir hücre yenilenmesi oluyor. İyi bir şekilde ilerler. Fakat bizim geçmişten bize hissettirilen duygular ağır basıyorsa, biz bu duygularla ilerliyorsak istemeden de bu beyin dalgalarımızı bozmuş oluyoruz. Yani biz hiç farkında olmadan aynı olayla karşılaşabiliriz, aynı kişiyle karşılaşabiliriz, aynı hastalığı yaşayabiliriz. Bir sürü olay karşımıza gelebilir. Bunların hepsinin bir sebebi vardır. Fakat şu anda burada olduğunuz için gerçekten hepiniz çok farkındalıklı kişiler olduğunuzu düşünüyorum. Şimdi kişinin evrensel yasaları. Arkadaşlar bu yasalarda hepimiz hiç farkında olmadan kullanıyoruz. Mesela bir çekim yasası. Kişi fark ettiğinde her şey değişiyor. Benzer benzeri çekiyor. Nasıl düşünürsen öyle yaşıyorsun. Hani bir olayı, bir şeyi 40 kere söylersek başımıza gelir değil mi? Burada da aynı şeyden bahsediyoruz. Çekim yasası bizim için çok önemli. Duygu değişirse düşünce değişir. Düşünce değişirse sen değişirsin.
Esneklik yasası. Her düşünce tekrar bize geliyor. Kelimelerin büyü etkisi var. Bilinçaltımız hep kayıtta olduğu için kelimelerimize dikkat etmeliyiz. Asla kelimesi, kişilerin asla dedikleri, ben asla senin gibi olmayacağım, ben asla hasta olmayacağım dedikleri olayları kişilerin yaşaması. Yani ağzımızdan her çıkan kelime esneklik yasası için çok önemli. Ve bu kelimeleri bizlere dönüşleri var. Size şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Ben, bir dakika arkadaşlar, slaytı da karıştırdım. Şimdi esneklik yasasında ben buraya girmeden önce, yani bilinçaltımı fark etmeden önce, 4 yıl önce annem rahatsızlandı ve biz kanserle ilk tanıştığımızda çok büyük bir şok olduk. Bilinçaltı eğitimlerime o dönemde başladım. Ve bütün eğitimler, o eğitim, bu eğitim, şu eğitim, aklınıza gelen bütün eğitimleri yavaş yavaş almaya ve aldıklarımı annemde uygulamaya başladım. Ve annem travmalarını hiç bilmiyorduk. Hepsini çözümlemeye başladık ve şu anda gerçekten sağlık durumu iyiye gidiyor. Özellikle esneklik yasasını annem çok fazla kullanmış. O kadar çok yoğun çalışıyor, koşturuyor, oraya koş, babaanne, anneanne derken hep şunu demiş, şu cümleyi kurmuş. Bu bacaklarım bana bir gün dur diyecek. Ve bunu o kadar çok tekrar etmiş ki bu cümleyi. Bakın hem çekim yasasını kullanmış hem esneklik yasasını kullanmış. Ve ilk bizim hastalığımızın başladığı nokta bacak oldu. Ben bu yasayı ilk öğrendiğimde annemle konuştuğumda o da aynısını teyit etti. Yani bu hayatta düşüncelerimiz ve kelimelerimiz gerçekten çok önemli. Denge yasası. Bizim düşünce ve duygumuz ne ise karşıya onun iki katı geçiyor. Karşındaki kişinin ne için bağırdığını anlamak, sana geliş amacını bulduğun anda o zaman enerji dengeleniyor. Her şey dengede olmalı. Bazen yeni tanıştığımız birinden hiç hoşlanmayız. Hatta göz göze gelmek bile istemeyiz. Çünkü o kişinin kendine ait negatif enerjisi bizi etkiler. Böyle durumlarda dengeli davranmalı. Alma verme enerjimiz ile karşımızdakinin problemini dinleyip pozitif enerjiye dengelemeliyiz. Şimdi şöyle düşünün. Yoldan bir arkadaşınız geçiyor ve bu arkadaşınızla sizi görmüyor. Göz göze geliyorsunuz ve görmüyor size. Siz ne düşünürsünüz?
İlk olarak beni görmek istemedi düşünebilirsiniz. Bana selam vermedi diyebilirsiniz ikinci olarak. Üçüncü olarak da diyebilirsiniz ki ben de ona selam vermeyeyim, geçip gideyim diyebilirsiniz. Veya ona yaklaşıp merhaba arkadaşım, bir problemin mi var, beni görmedin diyebilirsiniz. Yani arkadaşlar, karşımızdaki kişinin davranışı değil, bizim davranışımız burada çok önemli. Bizim ona yaklaşımımız, bu yasalar bizim kendi içimizde kullanacağımız yasalardır. Dengeli olmamız bizim kendimizin akışı için, bilinçaltımız için çok önemli. Çünkü biz bilinçaltına iyi bir enerji gönderirsek, iyi bir kelime gönderirsek iyi olarak bize dönüş yapacaktır. Ama biz kötü düşünceyi ne kadar havalı, ne kadar egolu, beni tanımadı diye düşünürsek, o kişi için onu konuşursak, aradan bir saat ya da 2 saat sonra gerçekten de o tarzda bir kişiyle karşılaşırız. Hatta bazen hayatta ilk tartıştığımız insanlarla yakın arkadaş olabiliyoruz. Bazen de hiç konuşmadan hayatımıza almadığımız çok insanlar oluyor. Sırf enerjisi bizi çekmediği halde o egosundan dolayı kişiyi tanımak istemiyoruz. Ama bilinçaltında ego ve vicdan dengede olması gerekiyor. Şu anda insanların çoğu bunun farkında değil. Ya egoları çok tavan yapıyor. Bizim o kişilere aslında örnek, bu eğitimden sonra örnek olup kendi egomuzla vicdanımızı eşitlememiz gerekiyor. Biz burada bunu öğreneceğiz bu akşam. Seçimler yasası. Hayatımızda verdiğimiz seçimler bizleri çok fazla etkiliyor. Her şey aşama aşama olmalı. Yoksa dengemiz bozuluyor. Seçim yaparken, hayatta seçimlerimizi yaparken önce söyleyeceğiz. Mesela ben başarılı olmayı istiyorum. Sonra hayal edeceğiz. Başarıyı hayal edeceğiz. Sonra bunu yazacağız. Enerjimizi dökeceğiz. Tekrar edeceğiz. Ben başarılı olmayı istiyorum. Ben başarılı olmayı istiyorum. Bunu geliştireceğiz ve devam edeceğiz. Şimdi ben bu eğitimleri almadan önce sizlerin beni izlediğiniz gibi ekran karşısında izliyordum. Ya da eğitimlere gidiyordum. O eğitimlerde dedim ki kendime, ben bunların hepsini öğreneceğim ve insanların bana dokunduğu gibi, bana farkındalık yarattığı gibi şu anda ekran karşısında sizlerin karşısındayım. Sizlere farkındalık bulunmak için buradayım. O yüzden seçimleriniz hayatınızda çok önemli. Bu seçimler bizim öncelikle karar vermemiz gerekiyor. Neyi seçmek istiyoruz söylememiz gerekiyor, hayal etmemiz gerekiyor, yazmamız gerekiyor, tekrar etmemiz gerekiyor, geliştirmemiz ve devam etmemiz, durmadan devam etmemiz gerekiyor.
Sebep sonuç yasası. 0-7 yaşta aile bireylerinden ve çevreden aldığımız düşünce, duygu ve sorumluluklar bizlere yüklenmiştir. Bunlara biz kök inanç diyoruz. Hepimizin ailelerinden aldığı duygu, düşünce farklıdır. Ne yaparsak onun bir sonucu vardır. Fakat biz bunu bilmeden kader döngüsü olarak adlandırırız. Oysa ki bilinç altında senin etkilendiğin durumlar mevcuttur. Bir kişiyle karşılaştık fakat parfüm kokusundan çok rahatsız olup o kişiyle aynı masada bile oturmayıp mekan değiştirdik. 0-7 yaşta parfüm kokusunu bilinçaltı duygu olarak kodluyor. Bundan sana zarar geleceğini sana iletiyor. Beynin sana söylüyor, bilinçaltı beyne diyor ki zarar gelecek, savaş kaç yöntemiyle seni o mekandan uzaklaştırıyor ya da o kişiden uzaklaştırıyor. Ama sen bunun farkında bile olmuyorsun. Sadece parfümden olduğunu düşünüyorsun. Oysa ki bilinçaltımız özellikle görsel, yani 5 duyu organımızı kullanıyor. Komple tarıyor. Etrafta her şeyi tarıyor. Kokularla, görüntülerle, duygularla hareket ediyor. O resimleri çekiyor ve depoluyor. Yani burada konu aslında parfüm olmuyor. Ama sen o parfümden rahatsız olup o mekandan ayrıldığını zannediyorsun. Ya da bir yere gidiyorsun, seni böyle basıyor. O baskıyı hissediyorsun. Diyorsun ki burada bir şey var. Yani içim daraldı, içim sıkıldı. Veya bir kişiyle karşılaşıyorsun. Tanıdık veya tanımadık. O kadar bir yani seni sıktığını hissediyorsun ki o kişinin negatif enerjisini hissediyorsun ki üstünde. Diyorsun bir durum var, bir olay var. Oradan bilinçaltın beyne diyor ki savaş kaç. Yani kaç, o ortamı terk et diyor. Aslında senin unuttuğun, hatırlamak istemediğin bilinçaltında bir olay mevcut. Sen bu durumu bilmediğin için sen ortam değiştiriyorsun, mekan değiştiriyorsun, kişiyi değiştiriyorsun. Belki de hayatına çok iyi olacak, verimli olacak kişilerle beraber olmuyorsun.
Sınavsız, uzaktan eğitimle %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans eğitimi almak ister misiniz? Uluslararası Üniversitemizin başlatmış olduğu 14 ve 20 dalda uzman eğitmen projesine dahil olarak %100 burslu, tamamen ücretsiz 4 yıllık psikoloji lisans diploması sahibi de olabilirsiniz. Bu eğitimler sayesinde hem kişisel gelişim uzmanı olacaksınız hem de uluslararası üniversite mezunu bir psikolog olabileceksiniz. Detaylı bilgiyi uzmaneğitmen.com web adresimizden edinebilirsiniz.
Bilinçaltı iletişim yöntemleri.
Öncelikle iletişim dillerimizi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de ben kağıt kalem isteyeceğim sizlerden. Bir kağıt kalem olsun. Birkaç soru soracağım. Sonra da onun açıklamasını göreceğiz. İletişim dilleri görsel iletişim, işitsel iletişim ve dokunsal, kinestetik iletişim olarak 3 gruba ayırıyoruz. Şimdi ben size küçük bir test uygulayacağım. Fakat bu testi hiç düşünmeden cevap vereceksiniz. Yani akıllı zihninizi kullanmadan bilinçaltınızda hangisini hissediyorsanız yazmanızı isteyeceğim. Özellikle otel seçimlerinizde bu iletişim dilini kullanıyorlar. Yani herkes reklamlarda olsun her yerde kullanıyorlar. Şimdi size aşağıda küçük bir test uygulayacağım. A, B, C veya B, C şeklinde ne hissediyorsanız ilk olarak yazmanızı isteyeceğim. Bir otele gittiğinizi düşünün ve otelde oda seçiyorsunuz. A şıkkı deniz manzaralı, odanın içi çok şık tasarlanmış. B şıkkı orman ve kuş sesi manzaralı, odanın içinde kocaman dev ekran televizyon. C şıkkı çok rahat bir yatak, kocaman bir şömine, gün batımını gören harika bir manzara, masaj yapan bir küvet. Siz bunlardan hemen A, B, C ya da B, C ya da hangisi olursa sıralamanızı isteyeceğim. Daha sonra kendinizi burada bir öğreneceksiniz. Görsel iletişim halinde olanlar, yani bunlar bilinçaltınızı ne şekilde çalıştığını anlatıyorum şurada size. Ekranda görüyorsunuz göz erişim ipuçları var. Görsel kişilikler konuşurken, hissederken, hayal kurarken aklınıza gelen bir anıda gözlerimiz bakın sağ ve sol kısımda, sağ ve sol kısımda oluyor. Biz bunu istemsizce yapıyoruz. Göz erişimlerinde gözlerimiz istemsizce saniyenin 1/4'ü. Bir şey düşünürken mesela ekrana bakarken bu şekilde bakın, gözlerime bakın. Bu şekilde kayıyor. Yani görseller bunu yapıyor. Ama otomatik pilota bağladığı için sen onun anlayamıyorsun. Hızlı bir şekilde yapıyor. Anı düşünürken de aynı şekilde yapıp geçiyor. Yani sen anlayamıyorsun.
Gözlerinize konuşurken iyi bakın. Yanınızda biri varsa mola verdiğimde özellikle bir anısını sorun ve gözlerine dikkat etmenizi istiyorum. Bu çalışma çok önemli. İşitsel iletişimde bakın işitseller, gözler direkt kulak hizasına geliyor. Şu şekilde düşünürken, anılarda, geçmişte ya da hayal kurarken direkt göz buraya gelip sonra karşıya bakıyor. Bunu istemsizce yapıyor. Kinestetikler, dokunsallar ise aşağı doğru bakıyor. Düşünürken, konuşurken, hayal kurarken bir anı canlandırdığında beyin arkadaki bilinçaltının bir fotoğrafını açtığında, mesela ilkokul çocukluk arkadaşınız kim desem ya aşağı ya yukarı, hangi kişilikseniz oraya bakacaksınız. Şimdi bu soruda sorduğum, ekranı açtım. Bu soruda sorduğum testte A diyenler görsel, B diyenler işitsel, C diyen de kinestetik kişilerdir. Yani kendi bilinçaltının dilidir bu. Siz hangisisiniz? Bu çok önemli. Bunu bol bol pratik yapmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Şimdi tekrar size bir soru soracağım. Kağıt kaleminize yazın ama düşünmeden yazmanızı istiyorum. Yine aklınıza ilk geleni yazmanız gerekiyor. Ormandasınız. Harika, çok güzel bir orman. Etrafınızda neler var? Bu ormana bakın lütfen. Hayal edin. Gözlerinizi kapatın. Gözünüzü açın ve yazmaya başlayın. Ben bekliyorum. Şimdi aldığınız not kağıdını elinize, Özlem Hanım el kaldırmışsınız. Açacağım sesinizi.
Merhaba hocam. Teşekkür ederim. Ben hemen şimdi açtım. Açar açmaz da <laughs> not aldım. Ay, niye o işarete bastım çok net de bilmiyorum ama <laughs> var bunda da bir hayır vesilesi diyelim.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ediyorum. Not aldınız mı peki? Ne çıktı notunda?
Evet, evet.
Söyler misiniz notunuzdan?
Bir dere gördüm ben. Yani bir ağacın altında, çok büyük bir ağacın altında oturuyordum. Derenin sesini duydum ve etrafa baktığımda da papatyaları gördüm.
Evet, şimdi özellikle dere görmeniz, görsel ve sesi. Ne dediniz? Kuş sesi mi dediniz?
Hayır, hayır, derenin sesi, yani su sesi.
Derenin sesi işitsel olduğunuzu, işitsel ve görselinizin yüksek olduğunu gösteriyor size.
Evet. Ve papatyalar. Her taraf papatyaydı.
Yani görsel sizin için çok önemli. Mesela orada bir huzur demediniz. Sakinlik, dingillik demediniz. Yani dokunsal değil. Siz öncelikle görsel ve işitsel kişiliksiniz.
Çok teşekkür ediyorum ben.
Rica ediyorum.
Emeğinize sağlık hocam. Dinlemeye devam. Çok sağ olun.
Tamam, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Hemen kapatalım sesi.
Tamam.
Arkadaşlar sonra ben size yani devam edelim. Bittiği zaman muhakkak size soru cevap yapalım. Seslerim şu anda. Şimdi bu nottan sonra bu not kağıdına bakın. Bu not kağıdında görsel çoksa, not kağıdında görsel çoksa sizin bilinçaltınızda, iletişiminizde görsellik önemli. Ses, kuş sesi, doğa sesi, dere sesi, sesle alakalı bir şey varsa işitsel ağırlıklısınız. Eğer huzur, sakinlik, dinginlik, mutluluk, o ormanda hissettiğiniz korku da olabilir. Bakın ormanda korktum da diyebilirsiniz. Bunu da hissedebilirsiniz. Bunu da hissederseniz sizler dokunsal yani kinestetik kişilersiniz. 2-3 tane de olabilir ama önemlidir. Bununla bilinçaltına iletişim kuracaksınız. Bu çok önemli. Buna çok önem veriyorum. Şimdi arkadaşlar hatta bu diller insanlarla ilişkilerinize de çok önemlidir. İletişim halinde, bilinçaltına iletişim halinde kendinize vereceğiniz telkinlerde bu dili sıklıkça kullanacaksınız. Çünkü yıllardır kendinizi hiç tanımadan şimdi bu çalışmayı kendinize ve etrafınıza bol bol uygulamanızı isteyeceğim. Şimdi arkadaşlar hatta bir arkadaşınızı sinemaya çağıracaksınız. O kişinin görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı olduğunu bilirseniz. Şimdi mesela ben bir arkadaşım arıyor olsam, onun görsel olduğunu biliyor olsam derim ki, arkadaşım harika, görüntü, ışıklar muhteşem, bayılacaksın bir film var dediğimde arkadaşım zaten sonunu dinlemeden bana evet diyecek. Ya da eşim, çocuğumun hangi dilleri kullandığını biliyorsam, ben mesela benim oğlumun dokunsal yani kinestetik olduğunu biliyorum. Öncelikle onun için o önemli, duygu önemli. Mesela benim ona yaklaşımımda ergen bir oğlum var. Yaklaşımda o dili kullanıyorum ve problem yaşamıyorum. Hatta bazen diyoruz ya, anlatıyorum, anlatıyorum, karşımdaki insan beni anlamıyor.
Çünkü onun dili farklı, bizim dilimiz farklı. Biz belki de işitsel bir kişiliğiz ve boşuna çabalıyoruz. Ya da karşındakini anlamıyoruz. O yüzden bu diller çok önemli. Bunun için göz teması kullanmanız gerekiyor. Hem etraftaki insanlar için ama en çok da biz burada öncelikle kendimiz olacağız. Kendimizin dilini bilmemiz gerekiyor ki bilinçaltımıza iletişim haline geçeceğiz.
Yeni eğitimlerimiz ve eğitim duyurularımızdan haberdar olmak için Instagram hesabımızdan takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi ve pozitif yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Bu projemize katılmak ve diğer projelerimiz hakkında detaylı bilgi sahibi olmak için lütfen videonun altında belirtilen link ve telefon numaralarından bilgi alınız.